Hepinize merhaba arkadaşlar. Tarih Çadırı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hearts of Iron dört Almanya oynayacağız. Evet. Şu mouse'u biraz uzaklaştırayım, size ses gelmesin. Almanya. Historical modu mod açık değil. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şunu bir üçe alalım. İngilizlere bağlanmayacağım. Onların yerine burada daha idealdir. Bundan da yeterince alamıyoruz. Evet. Şimdi yine açıktayız. Bir şey olmaz. Fokuslardan ilk önce ekonomi. Büyük ihtimalle çoğunuz anlamayacak ama ee, ne yapıyorduk başka? Evet, şunlar. Endüstriden bunların hepsini araştıracağız. Estetiğe yavaş yavaş girelim. Çünkü bize çok çok lazım olacak bir şey. Bir yandan da askeri araştırmalarımı yapacağım. Ki bu benim çok çok işime gelecek. Var endüstriye şimdi geçmeyeceğim. Geçemem de zaten. Hedefimiz ilk önce kaynakları bol olan ülkeleri almak. Sonrasında Anschluss'la Avusturya almak. Sonra da Çekoslovakya alıp sonra da Polonya almak. Fransa zaten garanti. Malzeme almamış burada. Maalesef bunlara bağlanacağız. Bunların hiçbirini umursamayacağım. Ee, başka ne vardı? Şurada biraz tüfeğe düşürelim. Fan çalışmaya başladı. O yüzden bir sıkıntımız var. Şöyle yapsak hallolur bence. Bunların iç savaşını bekliyorum.
Ee, umarım sesim az gelmiyordur. Bu kötü olur. bir buçuk K silahımız var, sıkıntı yok. Senden de kısacağım ve Sprout'a önem vereceğim. Lastik kaynağımız yine azalabilir. En çok önem vereceğim yerler buralar olacak. Buralara önem vereceğiz. Bu arada İngiltere'den daha adaletliyiz ha. Vallahi İngiltere'den daha adaletliyiz. Ee, bunu da neye verebiliriz? Bir dakika, şunları da bir ayarlayayım. otuz dokuzunkini ayarlayalım. Gemiye o kadar önem vermeyeceğim. Piyade hücumu genelde. Bir de şunlara önem verelim. Başka neyimiz kaldı? Division şimdi basmayacağız. Ama hazırda bulunsun. Malzeme yetmeyebilir. Evet, biraz eksiye girdik maalesef. Ama düzelir yani, Alman ekonomisi sonuçta. Political power, political power önemli maalesef. Ben de isterdim ki dolar bir lira olsun ama şimdi ilk olarak alacağımız ülke Çekoslovakya ve Avusturya. Bunları almazsak bu arada İtalya hallediyor mu? Hallediyor. Peki ya ben ateşe de atamıyorum. Kusura bakmayın, biraz cahilliğime verin. Evet, şimdi bitecek. Tabii ki de Hitler'in yolundan gideceğiz. Yani dünya fethi ama müttefiklerimiz hariç. Biraz böyle hızlandıralım fabrikalarımızı falan. Ondan sonra savaşa önem vereceğiz. Tekrar geri geldim. Aslında şimdiden erken bir sefer başlatıp oradan alabilirim de bu çok tehlikeli bir hareket olur. Çünkü silah açığımız var ve adamla nereden baksanız hatta o benden yüksek bile. Benim bu adamı geçmem lazım ama bir yandan da bana silah lazım. Artı yüz yirmi beş silah nedir hocam?
Bir dakika, günde kaç? Günde yirmiye yakın üretiyoruz. Zaten şurada gözüküyor. Günde yirmi altı tane üretiyoruz. Yani bu iyi işaret değil. Günde yetmiş dokuz tane de üretebiliriz. Havuzu malzemesi olarak zora sokabilir. Neyse, biraz silaha önem vereceğim. Acemiliğime verin. Maximal Reis'i çok izlemedim. Haftada iki tane üretiyoruz. Gerçekten Almanya fokuslar sayesinde yaşıyor ya. Ajanlığa verecek fabrikamız da yoktur bizim. Yok, varmış. Ajanlığa önem vereceğim biraz da. En azından şuradaki birkaç küçük ülkeyi faşist yapıp kendimizi müttefik kazandıralım. Ee, bir iç savaş geçsen hani bu tür videolar biraz uzun olabilir maalesef. Çünkü her seferinde öyle Age of History gibi iki dakikada bitecek bir oyun değil. Maalesef. Adaletimizi düşürmeyeceğiz. Hmm. Bir adet bundan sonraki alacağımız işte ise ah, Political Power Again olacak. Bunlar hakkında bilgi öğrenemiyoruz. Öğrenemiyoruz. Evet, maalesef. Fan çalışıyor ama şükredin ki ortada çalışıyor. Ve yine iyi. Maalesef fanı son ses aldım. Son hızı aldım daha doğrusu. Lütfen faşist gitme. İçim acır.
Lütfen. Dın. Üzgünüm. Hile yapmadım bu arada. Lütfen hile yaptığımı zannetmeyin. Şuradaki şeylerin hepsi aynı. Hmm. Bu arada şunlar alış halloldu. Bir otuz altı oldu ve biz hiçbir şey yapmadık. Biraz daha hızlandır zamanı. Mühim bir şey varmış. Ajanlarımız hazır. Şu teyzeyi yapalım. Eksi ellisi varmış ama neyse. Teyze sen burayı bir faşist yap. Olmadı yerde var yani. Ee, başka ne var? Biraz daha infantry basmaya çalışacağım. Yani her ne kadar Alman oynasam da ben Alman oynamayı çok bilmiyorum. Tamam, bunu yapmış olabilirim ama bu hileyle yapılan bir şey. Maalesef. Bu video genelde hazırlıkla geçmekte. Hmm. yetmiş fabrika olduk. Bu da bir şey. O zaman sana gerek yok. Nedense kendimi kötü durumda hissediyorum yani. Koskoca Almanya bu durumda düştü. yirmi dokuz, yirmi dokuz kalmış yani. Bir işe yaradığı da yok ajanın. Evet, bunlar hallolmuş. Mobile Warfare'e gideceğiz. Ama ondan önce de ekonomimizi düzelteceğiz. Aslında Danimarka'ya çökebilirim de dünya tansiyonunu yükseltir ve İngiliz sağa sola garanti atmaya başlar. Ve bunu kimse istemez. Tamam, bunda da çok var.
Umarım ses çok fazla gelmiyordur. Bir dakika. Evet, altmış dokuz derece. Buradaki atlı birliği Infantry Division yapacağız. Artık şurada bir savaş çıkacak. Yakında. Direkt onlara destek vermeye başlayacağım. Ve iki nokta on, iki nokta bir K kaybımız var. Dur, petrole gerek yok. Buranın altyapısını fullleyelim. Hata yapıyor olabilirim. Ama kimin umurunda, çünkü kimse anlamayacak. Çoğunluk anlamayacak, pardon. Evet, devam ediyoruz. Silahsal açığımız eksi kırk altı, tamam. Ama bizim çok sayıda silah ihtiyacımız var. Kesin silahsal olarak naneyi yedik. sekiz K silah açığı var. Evet arkadaşlar. Bu bölümde de hem ölüyoruz hem öldürüyoruz. Daha asker basmak yok. Daha da asker basmak yok. Artık günde yetmiş bir tane üretiyoruz. Günde yetmiş, şöyle yaparsak doksan bir. Şöyle yaparsak neyse. Hmm, yüzde yirmi dokuzdu, yirmi yediye düşmüş. Bizim ajan düşürüyor. Onun yerine git. Şuraya gönder. Tamam. İnşallah yakalanmaz. Almanların ama çok buff'ı var ya. Bayağı buff'ı var. Daha şimdiden yetmiş üç fabrikayız yani. Ki daha otuz altı yıl. Araştırmalarımız tamamlandı. Her şeyimizi yükseltmemiz lazım.
Ee, başka ne yapabiliriz? Fabrika, endüstriyel. War ekonomiye şimdi geçmeyeceğiz. Silah açığımız kapanmış. Gayet hızlı bir şekilde kapatıyoruz silah açıklarımızı. Ki bu çok iyi bir şey. Ki hafta yerine bunu güne indirebilirsek güzel olur. Bunu da yani bir haftada. Çünkü öbür türlü çok uzun sürüyor. Ama bundan fazla var galiba. Yo. Umarım mouse sesi bir de fan sesi çok gelmiyordur ama bilgisayarımın sağlığı için yapıyorum. Yani hala hala yetmiş beşlerde geziyor bilgisayar. Maksimumda gezdirmeme rağmen. Şu şey bir gitsin. Ee, ya şu fokus bir bitsin. Anschluss'a doğru gideceğim. Çünkü Anschluss kaynak olarak en azından bizi biraz da olsa rahatlatacak. Askeri olarak da rahatlatır. Şey olarak da rahatlatır. Silahsal olarak da. Umarım sesim sesimi bastırmıyordur bu. Tamam. Tamam, no sıkıntı. Bir dakika. Ee, şu şeyler bitsin. Aha. Allah. Ki bu. Bunların başına kral olan Erwin Rommel. Bunu geçiriyoruz. Send the volunteer diyoruz.
Çok güçsüz çıktın ya. Ve anında Sovyet'e bağlamıştır bu arada şey. Silah milah. Bir volunteer'larım gelse. Silahsal olarak da yedi bin K'ya ulaştık. yedi bin K. Aha. Geç şuraya. Lan gittiğim anda nasıl itilebildiniz? Gir oğlum buraya. Evet. Bu iyi. yüz on iki sa- savunuyoruz ama. Paket. Paket, paket, paket. Paket attık. Attık paketi. Sen de şuraya. Hatta sen de şuraya. Hayır abicim, sen oraya değil. Hatta uçaklarımızda niye gönderemiyorum? Yine paket. İnşallah kayıttayımdır. Evet, yirmi bir dakikadır kayıttayım. Babalara bir paket daha geliyor. Evet. Yine paket attık. Çok eğleniyorum şu anda. Bu arada ben neden şey yapmıyorsam. Start. Oy bak yine babalar gibi paket attık ha. Hayır.
Bu kötü ya. Ben aylık sana bir, bu arada sana ben bir aylık iki yüz silah. Öbür türlü biraz zor. Geri çekil, bunlara hiç iyilik yaramaz. Yani düzlük olmadığı için ve arazisi çok kötü olduğu için çok kötü vuruyor tanklar. Alalım artık. Orayı vermemeliyiz. Madrid'in yakınlarındayız. Zor. Her taraftan yiyoruz çünkü. Ve hele hele zaten şu tarafa giderse tanklar feda olacak, o değil de. Artık üç. Kötü. Buradaki askerleri neden çekmiyor bu? Ee, on üç K silah. Ayda iki yüz gitse ya, yeter. Uçakları getirmeyi unuttum. Onu şey yapsam. Bu arada artık gelmesi lazım. otuz sekizde bir tane otuz altı heavy ship çıkartıyoruz. Ama ben burada daha ne kadar savunabilirim? yüz yetmiş, yüz altmış beş yani.
Bu da şuraya. üç yüz yedi kaldı. Oo. Allah. Biraz faşistlik artsın. seksen beş fabrikayız. Nice. Ançovs'a gidene kadar. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, istediğiniz bir ülke varsa onu yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.